Var. Bak point, bak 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 adminler bakmıyor, bak küfür edeceğim bak. Bak rapordan küfür edeceğim, banlanacağım yemin ediyorum.
Vur vur vur.
Girme içeri sıksınlar, tamam mı? Girme içeri, hep alayı gitsin.
Vurma onları, vur vur vur.
Sıkıyor bak bak köpek.
Biz sizden sizden. Amına Ben de sıkacaktım az kalsın.
bizden bizden.
Ben de.
Oğlum bir, biz de bizimkileri öğrenelim, kim bizimkiler? Oğlum bizimkiler kim?
Tamam aşağıyı temizlemeye başlayın, aşağıyı temizlemeye başlayın.
Tamam,
Utku hadi Utku gitsene çatıya, neyi bekliyorsun Utku?
Ferhat, Ferhat girme içeri.
Abi çok az hasar kaldı ya. Şuraya bak ya. Hareket edemiyorum. Bak bak bak. Köpek gibi sıkıyorlar.
Abi yani küfür edeceğim yemin ediyorum. Şu adminlere. Hangileri bizden, hangileri
Karşıdan sıkacağım onu, buradan sıkılmıyor hiç.
Beyler
vuruyoruz, içeriği dağıtıyoruz biz, içeriği dağıtıyoruz.
Yukarıdakiler
bende.
Üsttekiler bizden mi, üsttekiler?
Evet bizden, biz biziz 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 biziz.
Üsttekiler bizden mi? Evet, Tamam,
Yukarı sıkmayın siz.
Antony nerede ki
Morgan?
Aşağıdayız.
Gitti abi hepsi, hadi.
Oğlum benim bir de mouse bozuk olmasın.
Zırhçı var mı yukarıda? Zırhçı oğlum beyler.
Yok yok.
Utku hadi in.
Şu point'in oradaki ne ya?
Hepsi hepsi pa hepsi patates, ele geçir ele geçir.
Eli
Sikin sikin sikin, anasını siktik anasını.
Hadi hadi hadi.
Gene kaçıyorlar. Gene kaçıyorlar. Hepsi kaçıyor.
Antony hadi Antony.
Çok güzel.
Geçiriyorum.
Ele geçir, ben küçük, ben de küçüğe ben bakıyorum. Ele geçir, yukarı bak sen. Yukarı bak,
Koru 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 koru. Morgan geldi sıkıyor bana gerizekalılar.
Ah siktir, ben yaşlı Ferhat'a sıktı. Ferhat tamam.
ben
Oha. Ev parasına bakın.
Abi yeter.
Ferhat al onu.
Ya bana
tamam tamam, tamam geçiriyorum geçiriyorum, beni koruyun beni koruyun. İçerideyiz.
Beyler kaldırımdan bir kişi bile sıkarsa ister dışarı olsun.
Beyler yukarıdan iki kişi geliyor.
Geçirdim.
Yukarıdan iki
Çok güzel.
Geçirdim geçirdim geçirdim. Ferhat zırlaşırız Ferhat zırlaşırız, sıkıntı yok.
Yukarıdan iki kişi geliyor.
Yukarı bakın, yukarı yukarı.
Yukarıdan iki kişi geliyor.
Ferhat sakin.
Üç kişi.
Geri zekalı, geri zekalı.
Deniz, ben de onu fark ettim. Deniz çabuk, Deniz çabuk davet et. Deniz çabuk davet et.
Ettim, ettim.
Oğlum çabuk, Emrecan bakıyor bak.
Yukarı bakın abi, paraşüt.
beş altı kişi inecekler oğlum aşağıya.
Bak bakın paraşütte biri gel görüyor musun bak yukarı bakın.
Ferhat, Ferhat sakin ol kanka, çıkma Ferhat.
Beyler
çıkma beraber. Ferhat çıkma Ferhat.
Hasan, Hasan yukarı bak, yukarı bak, görüyor musun söyle bize.
Tamam gelsin Ferhat, sıkma Ferhat.
Sakın sıkmayın.
Hasan gözün yukarıda olsun ha.
Ya tamam ben de rahat ol. He, hepsi atlıyorlar ama bak söyleyeyim. Ferhat dur Ferhat dur. Dur dur Ferhat.
Tamam be, herkes havayı nişansın. Şimdi herkesin havayı nişansın.
Hani oğlum.
Aa geliyorlar geliyorlar.
Emily gidecek Emily. Emily sıkma. Emily geri zekalı.
Ferhat sakin Ferhat sakin sakin Ferhat çıkmana gerek yok. Dışarı çıkmana gerek yok. Gel şuraya.
Aldım aldım.
Çok güzel.
Aa iniyor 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 bak tabela indi tabela indi.
İndi indi yanımıza indi yanımıza indi.
Sıçvay Morgan falan vursanız abi adamları.
Neredeydiler lan da?
Abi gö göremiyorum bak oradan vurun ne amına koyayım ya. Emily bak hemen üstünde ya adam vurur onu ya. Bekle geliyorum yardıma geliyorum bekle.
Sıksanız abi hepsini.
Öldü. Şamdarma öldü.
Hepsi bana sıkıyor.
Koş koş üstüne koş üstüne koş.
Diğeri de öldü, tamam sıkıntı yok.
Tamam öldüler abi.
Zırh sat zırh sat. Utku zırh sat.
Öldü öldü hepsi öldü.
Zırh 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 zırhlaşın zırh ver. Ver de Utku zırh satsana.
Tamam.
Bak küçük kapıdan gelecekler. Bende şu an acayip lag var beyler.
Tamam tamam küçük kapıya gidiyorum ben.
Emrecan hala izliyor o çocuğu.
Geliyorlar küçük kapı herkes küçük küçük küçük.
Emrecan kesin öldü ha ondan izliyor. Kesin öldü amına koyayım
Zaman alma
Küçük küçük.
bizi izliyor.
zaman alma zaman alma.
Küçükteler küçük.
Tamam ben zaman alırım, ben de açıktayım.
Sakın sıkmayın ha içeri giren, girene kadar onlar.
Küçükteler abi.
Port Arma öldü. Diğeri de var diğeri.
Ya çok pis sıkıyorlar ya.
Ya Cebuk yap. Ya geberdim.
Ya bizimki niye öldü ya? Sıkın beyler siyahlıya.
Ben isimleri bilmiyorum ki amına hangisini sıkacağım.
Yukarıya da dikkat edin.
O siyahlı siyahlı öldü.
Öldü.
Aşağıda şu an kimse yok herhalde bizden.
Zırh sat zırh sat Utku zırh sat zırh.
Kanka aşağıda çok çok iyi hakimiyet kuruyorum. Çok iyi hakimiyet kuruyorum.
Beyler yukarı bakın yukarı. Yukarı bakın.
Hasan aşağı geleyim mi ben?
Hayır.
Beyler yukarıdan biri geliyor mu?
Hayır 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 Ömer hayır kim var
Yukarıdan
Yok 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 kimse gelmiyor.
sakın sakın.
Kim geliyor Utku?
Buruska.
Ya
Nerede?
Aa bak yukarı.
Bekliyor orada.
Tamam.
Ne, ne oldu var oğlum size?
Elisha Elisha Agırs geldi. Elisha Agırs. Elisha Agırs ele geçiriyor beyler.
Ee, içeride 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 sık bir tanesini.
Tamam sıkma sıkma.
<laughs>
Mal ettik oğlum abi bunlar bunlar otuz kişi olsa gene alırız bak.
Mallar <laughs> abi. İçeriye koyuyor otuz kişi, içeriye koyuyor dört kişi. Abi bu kadar mal olmaz. beş kişi, beş, dört gündür mü üç gündür mü ne alıyoruz böyle?
Üçüncü gün bu oğlum.
Sadece bir kere kaptırdık.
Oğlum o yuk aşağı koyduklarını
Kaptırmadık salak.
Sean Morgan alttan geldi.
yukarı koysalar hayatta alamam.
Sean Morgan alttan geldi.
Hasan içeride misin?
İçerideyim sakin sakin sakin. İçeride benim ha bakın bana sıkmayın içerideyim.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Görüyor ismin geliyor ismin görünüyor.
İsim gözüküyor oğlum.
Şunu piç vur şu piçi vur.
Hala yukarıda Bekliyor.
Bak bak.
Lan Leonardo diye bir adam geliyor. Fızdır amına koyayım.
Nerede?
Küçükte mi nerede?
Büyükte, büyükteydi gitti, tam gitti.
Küçüğe doğru gidiyor şu an.
Ha Ferhat geldi. Ferhat
I D sekiz gidiyor. I D sekize sıkmayın gidiyor. I D sekiz gidiyor.
Evet evet.
Bizden bizden.
Adam aşağı, kadınla kız aşağı düştü lan.
Bizden Ferhat da
Doğan'a vurdum ya.
O değil de Ferhat bizim Rohan'ı öldürdü galiba.
Aynen salak Rohan bizden, Rohan'ı vurdu gerizekalı.
Tamam,
Rohan'ı dışarıda vurdu bir de mal kaldırımda vurdu.
Hala yüzde doksan. Ferhat sıkma oraya, Ferhat sıkma oraya, Ferhat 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 gel buraya Ferhat. Ferhat sıkma oraya Ferhat. Zırhın gitti mi?
Yok.
Tamam. Bırak bırak adam. Lan sıkmayın, kaldırma sıkmak yasak. Sıkmayın şu kaldırma.
Kaldırma sıkmayın beyler.
Evet.
Gürçay. Abi delireceğim ya.
Abi yukarıdan geliyor.
Diyor ki hatalı olarak hapse gönderilmişsin o zaman. Orası yasak değil diyor.
Oo atladı
Köpek gibi geliyorlar.
Atlıyorlar, sıkın yukarı. Sık sık sık.
Oğlum görev bir şey alamıyorum lan ben bunlara.
Sıkın lan ite, öldü öldü. İniyor, bir tane daha iniyor. İndi öldü.
Havada öldü.
Öldü. Havada ölüyorlar.
Üçüncü kişi öldürdünüz mü?
Ya abi ben Y N G'nin var ya.
Yukarıdan iki kişi daha geliyor.
Lan aşağıdan geliyor Ferhat.
Ya ben dün atıldım ya.
Ferhat.
Dün atıldım.
Küçük mü, büyük mü?
Beyler yukarıdan iki kişi geliyor.
Kaldırma sıktım diye dün atıldım ya. Bugün rapor attım I D sekiz P K diye kaldırımdan sıkıyor diye. Dedi ki sıkabilir, sorun yok Gürçay. Abi vallahi
Lan yukarıdan geliyor. Lan. Aha, adam-
Geliyor geliyor, sık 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 yukarı.
Bir tanesi Bir tane hızını alamadı, yola indi.
Gördüm gördüm gördüm, sikim anasını.
Diğeri nerede? Diğeri de geliyor. John Tory. Sıkmayın Emrecan yanına.
Ulan sıkma sıkma dışında galiba.
Aynen dışında, Emrecan yanına gitti çünkü.
Bak iniyor iniyor iniyor.
Abanın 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 abanın.
Sık onu sık, öldü. <laughs> Havada öldü.
İki kişi daha geliyor. Abi bu ne, atlayıp atlayıp geliyor bu gerizekalı.
Ha geldi geldi. Ha geldiler geldiler, hızlı geldiler, hızlı geldiler. Öldü ama.
Hasan Zı.
İnemedi, vur.
Öldü.
Öldü.
Çok güzel.
Oğlum iner inmez ölüyor gerizekalılar ha.
Beyler
Büyükte mi bakıyorum?
tam kaldırma sıkmayın, kaldırma.
Tamam.
Ha lan bir saat sonra hepsi öldü, havada öldü.
Oğlum.
Bir tanesi de çok hızlı indi, öldü, yapıştı. Bir tanesi yola indi. Kalktı.
<laughs> Mal oğlum
Aslında var ya bunlar ne yapıyor biliyor musun? Helikopterin pervanesi bunları keseceğim.
Rapor at rapor.
Ya Ferhat bulaşma. Bulaşma gel abi boş ver.
Abi Emre Emrecan üst.
O içeri bir bak şu an bak beyler şu an bak bir saniye bir susar mısın?
Yukarıda biri daha var.
Şu an mekanı korumamız lazım. Ele geçirmemiz lazım değil. Adamı bekleyin siz gitmeyin abi. Adam içeri gelsin.
Evet o gelsin biz vururuz.
Oğlum dört dakika var zaten.
Bırakın aynen.
dört dakika.
Hiç böyle zorlamayın yani.
Yukarıdan bir kişi, iki kişi geliyor hatta.
Kaldırımdan sıkabilir diyor lan Emrecan. Raporda.
Amına kodumun evladı dün attı.
Lan biz bize kaldırma sıkalım burada.
Sıkın amına koyayım.
Ya.
Ya abi var ya. Gürçay diyor ki şey içi point sınırları
Ya Gürçay bir bok bilmiyor. A iki olmuş ama oraya gitse bir Herkul olsun bir daha.
Douglas Prestel bizden mi sıkacağım ona göre? I D kırk üç.
Değil değil.
Beyler yukarıdan üç kişi gelecek şimdi.
İzle şimdi bak, P K'den gidersem alayına vururum bak. Bak yemin ediyorum çıldırırım bak. Yemin ediyorum.
Ya Douglas'a bakar mısın? Silahını sırtından çıkartır ve doğrultur yazıyor. Ya Ferhat bulaşma diyorum adamlara.
Abi
Gel Ferhat geri çekil.
Adam yoldan sıkıyor lan, kaldırımdan sıkmıyor ki, yoldan sıkıyor.
oğlum adam yolda yolda sıkmıyor.
Ay yoldan sıkmak şey değil. Point sınırları içerisi. Sıkın abi.
Ya yarrağımı point sınırları içerisi.
Gidersek gidersek de ben Gürçay'ı şey yaparım.
Ha gitti.
Ah bak nasıl gitti.
Bak hapse gitti, bak hapse gitti, bak hapse gitti.
Ben de gidiyorum, iyi izleyin. Ben de gidiyorum bana sıkın diye.
Yoldan sıkan hapse gitti ha. Abi Danny Morgan'ı vurun ya, bak
Geldi Morganlar
Tayfun şekiliz ha.
ben şu an çok rahat görüyorum ha.
geldi. Büyük büyükten geldiler.
Tayfun şekiliz.
Beni alın ya.
Büyükten geldiler büyükten.
Oğlum yukarıdan gelecekler şimdi üç kişi.
Balık. Balık geldi büyüye.
Şekil miyiz Tayfun? Çok ciks duruyoruz ama.
Abi gene patates ettik ya.
Ya da şöyle.
<laughs> Abi.
Oo Tayfun çok ciks.
Danny Morgan'ı vurdum.
Tamam.
Beyler yukarıdan dört, beş, altı, oha. O göremiyorum. beş altı kişi geliyor. Çok fazla.
Yukarıdan harbiden geliyorlar beyler.
Lan kaç kaç, anam ben öleceğim lan.
Öküz sürü gibi geliyorlar.
Bakalım.
Sürü gibi geliyorlar.
Ben kaçıyorum amına koyayım.
İndirirsiniz sıkıntı yok.
Abi sürü geliyor, sürü geliyor. Sürü geliyor.
Neredesin lan? Göremiyorum hani paraşüt.
Oğlum ben de göremiyorum.
Lan yukarıdan sürü geliyor. Sürü geliyor.
Yok.
Ya düştü bir düştü.
At orada gördüm.
Öldü. <laughs>
Oğlum hani, hani neredeler lan?
Göremiyorum amına koyayım. Kör müyüm lan?
Start'a oradan tek tek atlıyorlar. Aha Dharma Brandon Matilla geliyor.
Aynen. Diğerleri
Nişan alın
Aynen.
yukarıda bekliyor.
nişan.
Oğlum görmüyoruz ki.
Şu anda atlamadılar.
Ben gördüm bir tanesini şu an döne döne iniyor. Döne döne iniyor bir tanesi.
Nereye doğru? Küçüğe büyüye.
Aha Dharma iniyor Ray'den.
Gördüm.
Ray'den Dharma.
Büyüye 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 büyüye.
Aa gördüm. Gördüm yanmasını siktim gördüm.
Gördüm. Sık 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 sık.
Bir de al alana girmedi. Bekle bekle alana girmedi dur.
Girdi. Girdi şu an sıkabilirsin.
Girmedi gir.
Öldü havada
Aa öldü.
<laughs> Öldü.
öldü.
Lan girmeden öldü lan girmeden.
Bir tane daha geliyor.
Adam girmeden öldü.
Brandon'a sıkma.
Lan Huju diye biri indi. Deniz yanına indi. Deniz Deniz Huju indi. Dani Deniz.
Hani oğlum
Aynen arkada, arkada, arkada.
Yanında Deniz. Lan hu hu solunda solunda solunda.
Ha gördüm, tamam.
Solunda.
Tamam gidiyorum onun yanına gidiyorum.
Lan Deniz hepsi iniyor Deniz Deniz hepsi iniyor bak Deniz Deniz.
Tabelaya indi.
Lan Deniz yanına indi yanına geri zekalı vursana.
Oha ne yapacağım?
Ay hepsi herkes deniz denizin yanına iniyor. Denizin yanına iniyor. Denizin
Ya aptal
Geldi geldi geldi. Hasan geldi.
Ya dört kişi var yanımda, siz niye sıkmıyorsunuz abi?
Ben Deniz'e diyorum ki sık diyor adam hala aşağı
Bir de gülüyor adam, gülüyor ya.
Oğlum patates ettiler.
Aga
Ferhat gel zırh satacağım. Ferhat gel zırh satacağım Ferhat.
Dört kişi çevreleyerek vurdu ya.
Onlar nereye gidiyor oğlum?
Onun anasını siktim ben onun anasını.
Lan! Tabeladan sıkıyor tabela.
Tabelada birisi var.
Hangi tabela?
Brandon Matilla, Brandon Matilla yirmi canı var lan.
Siktim çocuğu.
Bir dakikadan az var ya.
Daa diyor adamlar.
Bir dakikadan az var.
Tabelada adam.
Adamların hepsi gitti diye bağırıyorlar.
Karşıdan vurun, karşıdan geçin vurun. Al Ömer.
Vurdum hepsine.
Gel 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 Deniz. Ömer gel.
Gazoz içiyor hatta.
Ha, şu mu?
Ya Ömer seni koyduğum çatıda işte tabelada ya.
Tamam gördüm gördüm sıkıyor.
Lan zırhı al, zırhı.
Diğer tarafa geçti diğer tarafa. Adam diğer tarafa geçti.
Lan.
Öldü öldü.
Oha.
Oha. Öldü.
Zırhımı yedi lan çattır çattır.
Tamam daha oynamayın ya.
A Abondur bizden de. Başka bir oğlum başka bir şey yok mu?
Yok, yok, biz alıyoruz.
Yerdeki ölen, ölen adamların başına dans
Geldiler geldiler.
Oğlum kaç dakika oldu lan hala bitmedi yirmi bir geçiyor lan.
Beyler.
Bitiyor bitiyor.
Beyler bir de sonra vesikalık alırız. E, vesikalık diyorum toplu alırız.
Evet kılık.
Atacağım çat diye.
Bitti bitti silah sakla bitti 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 bitti.
Bitti, sıkma, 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 sıkma.
Oğlum.
Oğlum buna niye sıktınız?
Ferhat daha sıkma Ferhat ne yapıyorsun?
Ben vurmadım ya. Çatıdan vurdular adamı.
Tamam. Atla.
Aha.
Gebert geber şunu geber şunu gebert. Bu zaten ölmüştü.
Hadi hadi gidelim hemen hadi.
Hadi atlayın gençler.
Hadi bir de şeye gidelim. Mekana mekana herkes mekana.
Hadi atlayın helikopter diye var bak. Dört, iki tane var.
Mekana herkes mekana.
Ne yapıyorlar bunlar ya?
Niye bana binmedin Samuel?
Samuel, atla kanka.
Ben gidiyorum.
Deniz orada bekle geliyor.